Merhaba arkadaşlar. Bir pazar videosuyla sizlerle birlikteyiz. Şu an pazar Hint bölümündeyiz. Hintler burada. Fiyatlar ne kadar abi?
Fiyat 80 milyon.
Şu tavukların filan.
Burada yemin. Kaçma yeğenim, kaçar onlar kanatlı. Kanatlı onlar. Büyüklere benzemez onlar.
Burada güvercinler var.
Kaçar yeğenim.
Evet, yumurta tavuklarımız burada. Sağlıklıdır. Köy tavukları burada.
Onlara da bakarız yani.
Ben uygun veriyorum yani, ben diyorum horoz var,
Burada etlik ayıboralar var.
Hayvanlar sağlıklı, yemini suyunu günahı.
Bayağı büyükler.
Hangisi onlar yumurta tavuğu.
Ya biraz cinsi de ya yumurtlamaz oldu artık. Soğuktan mı sıcaktan mı?
Fiyatlar ne kadar abi?
Bunlar 25 lira.
25. Bunlar da 35-40 değişiyor. Burada bir tane Brahma'ya benzer bir şey var.
Ya tavuğun
Bu Brahma'nın fiyatı ne kadar?
Tamam da
70. Fiyatlar ne kadar abi?
Fiyatına göre gelin. 25'ten tut 50'ye kadar, 60'a kadar var.
Burada hindiler de varmış. Büyük hindiler. Sarı hindi de varmış burada.
Sedat abi emrin var.
Bu neci bu şeyler neci? Çinler, Japon kazan şeyi.
Burada da kazlar falan var.
He. Bunu.
Fiyatlar ne kadar abi?
Ne yavrum?
Hindilerin, kazların.
Fiyatını ne yapacaksın sen?
Soruyorum da video çekiyorum.
Yok videoda sorma öyle. Fiyat çevrilmez, söylenmez yani.
Erkek yok değil mi?
Erkek var.
Nerede?
Ha.
O fiyatını da sen de ya kendi kendine.
He?
Neci bunlar neci? Biri dişi bir erkek mi?
Evet, biri dişi bir erkek.
Bir dişi bir erkek olmaz.
Ördekler burada.
Bak boynuzları genişlik.
Hint yavruları var burada. Köy tavukları var.
Bunlar kaça gidiyor?
Bunlar 8 lira.
Bir yerdekiler.
Yerdekiler mi? Yerdekiler dayı 125 lira diyor.
Hani?
Hepsini.
Fiyatlar ne kadar abi? Fiyatlar?
Ne fiyat?
Tavukların.
Tavukların fiyatları 30 lira.
Burada Hintler.
Oğlum o kadar horoz bir araya koyulur mu lan? Şu üst tarafa atsana.
O onlardan daha tehlikeli.
Oraya bir yerden geldi.
Burada frizzle var. Lohmanlar var. Lohmanların fiyatı 30-35 değişiyor.
Öbürlerini vereyim.
İçeride bir tane kel var. Kel horoz. 80 lira.
Bak bu tamdan bak bu tam.
Burada bir tane cins var.
Horoz abi hep sorun. Hı? Niye sözü konuşacağız?
Sen de. Ama şöyle kalınlık lazım bana.
9 tane bundan var. Şundan şu arkadaşım. Sarı pompalı. He. Bu benim değil. Bir de bu benim değil. Gerisiler benim. Bu ikisi o arkadaşım. 9 tane 15'erden al götür. İrili ufaklı.
Horoz mu cemfil mi bunlar?
Karışık. Sabahtan beri 20-25 dedim. Gideceğim satılsın kurtulayım diyorum ya.
Fiyatlar ne kadar abi bunların?
15'erlerden vereceğim baba. Üst üste.
15.
He. Maksat elimde kalmasın yani gideceğim eve öyle.
Cinsleri de iyi duruyor.
İşte o tavukların yavrular işte. Devam var tamam. 9-10 tane daha var.
Tavuklar da mı satıyor?
Ha tavuklar zaten.
Onlara ne diyor?
Bunlar da 40'ar lira.
Abi fiyatlar ne kadar civcivlerin?
3 tane son lira orada.
3 tanesi 10 lira.
Yumurta tavuğu bunlar.
Bir tane abi de almış gidiyor böyle. Süs tavuklarını almış gidiyor.
Ha?
Konuşan adamla da versin sana mal versin.
Tamam, ana Adem'in numarası benim telefon çekmiyor, ver hele abi 0537 ama o da devamlı telefona bakmaz.
İspenç var, sultan var burada.
Bakmıyor işte çalışmıyor şimdi.
Seninkini ver abi bana.
Benim var 543 885 53 54. Akşamları şey yaparım arasında.
Osmaniye ne diyor?
Bıldırcınlar daha ufak biraz.
Osman yaz.
Abi tren bekliyor mu?
Burada brahma yavruları var. Celfin gelişmekte olan.
Telefon ben de seninle konuştururum akşam. Ben de kolay kolay hep aynı kendi gidelim.
Beri gel, beri gel. Beri gel, şu saçındakini alalım.
Özür dilerim, ben de anladım. O da beni biliyor.
Hoşuna gitti.
Alo. Tamam tamam.
Niye daha bir şey almıyorsunuz mu?
Ya bana yaratmıyor.
Ulan,
Evlendin mi?
511.
8 yaşında kız var, 5 yaşında.
Fiyatlar ne kadar abi süs tavuklarının?
45, 30.
45-30 diyor abi fiyatlara. Şu büyükler herhalde 45, biraz ufak olanlar 35'tir.
Ya da arkasını ver. Sen satamıyor, ben geleyim bak yerine.
Buradakilerin fiyatı ne kadar abi?
50.
50.
Ya Adem dostu çok iyi bak. Yiyemez yedir elde.
Ne satıyor?
Tavuk satıyor.
Giderken şey yaparık ya.
Burada yine bir tane frizzle var. Kıvırcık. Burada kazlar var. Baya büyük. Herhalde yanındakiler de yavruları.
Başka bir şey var mıydı senin orada? Başka bir şey var mı elde?
Burada bıldırcınlar var. 5 tavukları var.
Yani tavuk kısmı, tavuk kısmından.
Tavuk da var.
Bu beşler daha yavru.
Hangi cinste var?
Cins de var. Cins.
Yok cins var, bana yaramaz.
Cins de var zaten.
Ben şimdi hayvana bir sene kadar besliyorum.
Antep tavukçuluğu.
Fiyatlar ne kadar abi?
He?
Fiyatlar ne kadar tavukların, horozların?
Tavuklar fiyata göre, tavuklara göre.
Fiyatı tavuğuna göre.
Bak. Bu erkeğe göre. Bu erkek <laughs> ötüyor.
Video çekiyorum da bilgi vermek için izleyenlere.
80 lira, 50 lira, 40 lira, 35 lira.
Fiyatlar uygun yani.
Ha, uygun.
Ver abi çalıştırın.
Bu 5 tavuklarla bıldırcınların fiyatı ne kadar? Şunların fiyatları ne kadar?
Onlar 50 lira kardeş.
Bu
Bıldırcınlar 10 lira.
kazların fiyatı ne kadar?
Kazlar da 50 lira, 70 lira.
Kıbrıs ördeği onlar.
Kıbrıs ördeği al.
Kıbrıs ördeği kaz değil.
Kıbrıs ördeği.
Kaz değilmiş arkadaşlar. Kıbrıs ördeğiymiş.
He, Kıbrıs ördeği.
Bir Alman ördeği yani.
Ona Kıbrıs derler. Öteden beri.
Ne çekiyorsun hadi ya?
YouTube abi.
YouTube ne, hangisine mesela?
HASAN'IN KÜMESİ. HASAN'IN KÜMESİ.
Ya diyor.
Ha, HASAN'IN KÜMESİ mi?
Aynen, HASAN'IN KÜMESİ.
Ha, televizyonda çıkayım mı o şeyde?
YouTube'a gir, yazarsan çıkar.
Ha.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Pazar böyle.